Emel, çok güzel bir konsept seçmişsin ya.
Ay, sevdiniz mi?
Bayıldım. Yani Cello sana çok yakışmış, çok zarif bir cellist olmuşsun ve ben böyle konserlerde, özellikle davetlerde sanatçıların böyle özenli giyinmesinden müthiş keyif alırım.
Çok. Hı hı.
Bazen biraz daha böyle tek tip simsiyah giyinirler, üniforma gibi.
Evet.
İçimden derim ki yani şöyle gösterişli bir şey, oturduğunda ayakkabının o zarif görünmesi, yani yaptığı işe çok aşık bir sanatçı gibi görünüyorsun ve ben kendimi senin yerine koyduğumda bir cellist olsaydım ve konser verecek olsaydım bu kadar stil sahibi
Heh. Ay, Ya. Ay, teşekkürler.
olmuş olmam beni, ya bu elbiseyi elbise olarak başka bir yere giyildiğinde değil, seçtiğin konseptin içinde bir sanatçı olarak çok beğendim.
Hii, ay çok teşekkür ederim.
Çantanı da çok beğendim. Çok beğendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.